Merhaba YouTube. Zafer'le Delta Force serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Ranked dereceli de saldırı ve savunma oynayacağız. Hemen şimdiden başlatıyorum. Evet, hemen maçımız bulundu. Saldırı ve savunma bugün ortalığın anasını ağlatmayı düşünüyorum.
Through the Creator's will, we prevail.
Sürekli bastıracağım rakiplere karşı. Şu anda F P S'imiz de gayet iyi. yüz elli iki yüzlerde F P S alıyoruz. Bakalım map'imiz neymiş? Enkaz. Bu enkaz map'ini ben çok seviyorum. Enkaz map'i gerçekten çok güzel ve saldırırsak güzel. Savunma da biraz kötü ya. Hani savunmada ra-, takımlar arkadaşlar yeni başlayan oyunculardan nasıl saldıracağını, yani savunacağını bilmediği için biraz zor durumu olabiliyor. İnşallah saldırı tarafındayızdır. Bir de bu map'te, e, keskin nişancı çok iyi oluyor. Adamlar göremiyor ama bazen de yerimiz konumumuz belli oluyor, ifşa oluyor. Keskin nişancıda hatta yeni karakterler deneyeceğim arkadaşlar. Yeni karakterler gelmiş. Yeni karakterlerin geldiğini ben bilmiyordum. Onları gördüm. Evet, şu anda biz saldırı tarafından başlayacağız. Saldırı tar- tarafından hemen konumlanıyoruz. Hemen rush'a kalkacağız.
Capture each sector and the enemy will have no place to hide.
Anam anam bir dakika dur dur, ne oldu ne oldu? Uzun zamandır oynamayınca bir an şey oldum. Abi uzun zamandır oynamıyoruz ki ya, dur. Neyse tamam, be, ilk eli günah olmaz, tamam mı? Ya arkamda taş varmış, ona takılmışım ben.
Allied fleet neutralizing objective Alpha.
İlk elin günahı olmaz dedik. Hatta adamları şuradan mı sıkıştırsak ki diyeceğim ya. Şuradan sıkıştırsak ya da neyse şuradan başlayalım biz yine, devam edelim. Buraya gönder bizi. Şu bir başlangıcı yaptık. Başlangıcı güzel yaptık. Öldük herhalde.
Başlangıcı güzel yaptık ama rakip de sıkıntı ya. Keskin nişancılar adamlar. Bizim keskin nişancılar herhalde çay kahve içiyor. Abi adam dibimizdeymiş. Ha bizim takımda iki üç tane keskin nişancı olsa daha iyi ya. Çok fazlasına gerek yok ki. Şu sol tarafı almamız lazım ya. Bizim sol tarafı ele geçirmemiz lazım. Bir saniye. Oo çok iyi. Birini düşürdük orada.
Sonic trap deployed.
Abi adam yani dibimizde biz beni öldürüyor ve orada adamlar da var. Bakalım duruma. Durumumuz o kadar kötü değil ya ama yer alabilmemiz gerekiyordu ya burada.
eighty percent of our troops remain. Continue to push. Allied troops launching an assault on objective Alpha. Sonic trap on station. Enemy neutralized.
Smoke barrage ready.
<clears throat> Şuradan hemen füzeyi dolduralım. Abi yok artık ya. Bu maç bizi zorlar. Harbiden zorlar yani. Böyle yapacağım.
Burada bekleyeceğim.
Trap deployed.
Abi, <laughs> abi ya. Adama bak, Terminator gibi, bizimkiler de bot takımından çıkmış gibi ya. Abi adamlarda bastırma diye bir şey yok ki. Bastırmaları lazım.
Stay calm and be decisive.
Şurada adam var.
Deploying sonic trap. Drone activated.
Ha ha öne çıktık, öne çıktık, koşun.
Allied troops neutralizing objective Bravo two. Sonic trap on station.
Oh, adam yamuldu. Ben de öleceğim. Ananı satayım.
That was close.
Hemen bir füzeyi doldurayım. Bir yere atacağım. İyi attık ha.
Sonic trap on set.
Abi mermi bitti, mermi bitti. Şarjör. Aynen böyle. Gelin bakayım şimdi buraya. Abi yanımızda ananı. Abi şaka gibi ya gerçekten. Yanındaki adamın yanındakinden farkı yok ya. Şuraya git. Hızlıca.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
Deploying sonic trap. Good, they got shot.
Ananı satayım. Adamı nasıl vurdum lan?
Target down.
Ananı. Nereden vurdu? Ha, camdan vurmuş.
I need a hand. Medic, I'm here.
Teşekkür ederim dostum, sağ olasın.
Appreciate your help. Sonic trap on set.
Şurada adam vardı. Şu iki. Oraya nasıl çıkmış lan?
The trap is working.
Lan diyorum bir yerde tuzağa takıldı. Bu nerede takıldı?
Attention! We've lost half our forces.
Oy oy. Nereden vurdu? Yanımdan vurdu. Yanıma kadar gelmiş. O sırada bizimkiler çay kahve içiyor.
Sonic trap on station.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
Target, I've activated the drone.
Lan niye ölüyorum? Öldüm. Ya abi karşıya geçsem var ya çok iyiydi ya. Neyse sol taraftan saldıracağım ya. O sol tarafı almamız gerekiyor bizim. O sol tarafı alabilirsek baskınlık hedefimiz daha çok yüksek olabilir. Yani şurası. Şurayı almamız lazım. O yüzden şöyle şuraya bir ışınlanalım hızlıca. Hem orada daha çok adam vurabiliriz. Eğer bir iyi bir konum alabilirsek. Oha.
Sonic trap on set.
Abi yok ki. Adam yanımızda tankla duruyor, arkamızda ya.
This objective can make or break the battle. Take it down.
Şuna gitmemiz lazım. Sonra tank havaya uçurmamız lazım.
We've got heavy losses. Push harder and capture the sector.
Abi yok. Yani takım uyuyor herhalde.
I'm injured!
Flank enemy units lost.
Need help!
Take them out.
Ah, give me a hand! Thanks, soldier. Trap on set.
O adamın var ya içinden geçmek lazım ya.
We have taken control of a critical objective.
Salın bakayım beni bir.
Press the attack.
Drone up, Sonic's activated.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Enemy affected.
Bu kadar beklediğimiz yeter arkadaşlar. Saldırmamız lazım artık ya.
We have an urgent situation.
Girmemiz lazım ya.
Take this sector now.
Hah. Şöyle ya.
Allied troops neutralizing objective Bravo one. Emergency reinforcements are needed.
Bu B biri nasıl ele geçirdiler yine abi?
Roger that. Artillery barrage incoming.
Sonic trap on set.
We have marked a high-value objective. Take it swiftly and push forward. We have taken objective Bravo one.
Lan.
I'll suppress them.
Hile gibiyim ha, adamı görüyorum. Ananı satayım, öleceğim.
Trap on set.
Smoke screen incoming. Roger that. Artillery barrage incoming.
Ananı. <coughs>
Smoke screen incoming. The enemy has taken over objective Bravo one.
Eyvallah ciğerim.
I need help.
Strategic beacon deployed.
Thank God.
Abi hala canım gidiyor lan. Niye ölüyor? Abi o adamı görmüştüm biliyor musunuz? Oraya baktım da yok ya. Oğlum buranın saldırısı daha iyiydi. Artık savunması mı daha iyi olmuş ya? Anlamadım vallahi.
Allied troops engaging at objective Bravo two. Strengthen the offensive.
Sonic trap deployed. Down.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Ananı yiyeyim. Abi keskin nişancıyla sen bir anda nasıl mermi değiştirdin öyle ya?
Copy. Vehicle drop to designated location.
Smoke screen incoming.
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
Trap on set.
Aha, adamları iyi öldürdüm ha. Birini alamadım. Keşke roket atsaydım ya.
A high-threat enemy unit has been eliminated.
Ama olsun, bizim oradaki adam onu halletti.
Advance quickly. Roger that. Artillery barrage incoming. The enemy's defense was stronger than expected.
Ananayım kaç.
Fall back.
Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Abi gerçekten ama saldırıda yani bak bu map saldırıda çok iyi, tamam mı? Savunmada da iyi. Ama adamlar da çok güzel savundu, helal olsun. Güzeldi. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. F P S arttırma videoları da gelecek. Haberiniz olsun. Her oyun için F P S arttırma videoları gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.